Son birkaç dakika kaldı. Ben YKS'ye geç kalmış gibi hissediyorum. Dur nefes alayım. Günaydın. Melik Kopuz Evil Incorporated. Herkes gidiyor Sapanca'lara, tatillere, matillere. Biz de şipşak bir kahvaltıya gidip geleceğiz. Altıma şunu giyeceğim Pull&Bear'dan. Üstüme de şunu maviden. Hadi hemen çıkayım, geç kalacağım. Bir de güneş kremi süreceğim. Şarj aletimi falan alır çıkarım. Hadi görüşürüz. Benim prototip ütü masası. Ütü masası. Ben yine şu lanet çantamı aldım ve lanet şapkamı, hep aynı şeyler ama olsun, seviyorum bunları. Şu an durağın oradayım. Otobüsümüzü bekliyoruz. Çok ses var diye marketin içine girdim, orada konuşalım. Bocaladım güneş kremini, fıçık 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 her yer ensemede. Sapanca'ya kahvaltıya gidiyoruz. Trenimize yetişeceğiz. Herkes trene böyle kıl kıl yetişecek gibi ama bakalım.
Hiç de öyle de olmuyor yani. Sadece ben geç kaldım.
İnşallah yetişir hepimiz. Yanıma Uno falan da aldım bayağı. Çantamda ne var? Su aldım yolda gelirken. Sonra ana güneş kremi de almışım yanıma. Güneş kremim, diş macunum, diş fırçam ve takviye C vitaminim var. Burnum için alıyorum kahvaltıdan sonra, onu aldım. Neyse ben şimdi markette bir şeyler alacakmışım gibi serin serin klimaların yanında takılayım. Yetiştik! Ağzını kırayım. Merhaba. <laughs> Gelin gelin, aynadan fotoğraf, video, şey. Hatıra. Eylül, Cemre, Bedran. Tanıtıyorum sizi. Bedran nasıl yetiştik ama?
Yolculuktan sonra koşa koşa 10 dakikada.
Ben ne dedim, 15 geçe gelecek demedim mi? Tren 15 geçe geldi. 5 dakika geç kalmış. Yani her türlü yetişiyormuşuz. Sapanca'ya trenle gitmemizin asıl şeyi, İzmit'ten gidiyoruz biz bu arada. Hem çok güzel manzara, orman falan ağaçlar. Hem de keyifli. Tren yolculuğu kadar keyifli bir şey yok değil mi?
Aynen öyle. Ben
Hadi bakalım. Ben çekeceğim size. Aldığımız bir yuvarlak.
İyi yolculuklar dilerim.
Bedran bize çay alay.
Alay.
Daha estetik ormanlara gelmemişiz. İnin inin inin. Geldik. Şimdi bizi buradan bir de arkadaşımız karşılayacak.
Aa Semih.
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 Semih, YouTube'a selam söyle.
Ey Allah'ım ya.
Selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin.
İman boyunun yanında böyle olmak.
<laughs> Burası kilise. Vaa, dur çekelim. Baksanıza buranın garına. Ama harbiden burası kilise gibi. Çok güzelmiş. Neyse gidelim. Iy, Semih bizi nerelerden geçiyor? Yavaş. Nerede çekeyim? Oha, Cemre yazıyor duvarda.
Oha çok güzel. Bir yerin sıcaklığını betimlemek için ne kadar abartabilirsiniz?
Cehennem.
Daha da.
Bundan büyüğü var mı kanka?
Daha yaratıcı.
<laughs> Yok artık yani.
Daha yaratıcı lazım.
Sahra çölü.
Evet. Ya cehennemden üstü gelmez bu arada. <laughs> Arkadaşlar cehennem sıcağı yani böyle bir yandan yürürken sanki bir yandan da eriyorum. İnşallah arka kameradan düzgün çıkıyorumdur ha. Neyse. Gidiyoruz biz arkadaşlar, kahvaltıyı açarım bayılacağım yoksa.
Bence beni çekiyor şu an kendisi.
Biraz daha ileriden tutunmaya
Şöyle. Tamam. Bakın burada geziyoruz ha. Burada güzel şeyler varmış. Yalnız benim içimdeki Karadenizlilik mi köylülük mü bilmiyorum ama ayaklarımı suya sokmadan gidemem ben.
Üç ayak oynamayı bilen var mı?
Şimdi galiba taksi çağıracağız. Bizim kahvaltı yerine gidebilmek için. Taksi problemi varmış buranın. Çok saçma. Size de şey olsun, bize de küpe kulağımıza. Gelince hemen taksi ayarlayın direkt. Hani biz böyle bir yürüdük sahile, yani sahil dediğim, evet sahil. Oyalandık, direkt taksiyle uğraşılması lazım. Çünkü taksiler gelmiyor, açmıyor adam, meşgule atıyor. Burada baya böyle seyyarda lahmacuncu varmış. Böyle adam geçti önümüzde, böyle motorun arkasında domates, domates her şey var. Şaka gibi, ben çok şaşırdım. Adam bildiğin lahmacun falan da böyle fotoğrafını koymuş, fotokopi makinesinden çıkarmış. Seyyar lahmacuncu efsane. Bindik.
Sonunda bir saat sonra.
Artık akşam yemeğine gideriz.
Akşam yemeğine gidiyoruz. <laughs> Geldik sonunda. Çok uzakmış bu arada. Taksiyle bayağı sürdü yani. 4 kilometre falan gittik. Ama burası çok tatlı bir yer böyle. Tatildeyiz gibi. Buranın ismi de Anam köpek. Ne güzel lan, kurt gibi. Ya ben ayaklarımı sokamam burada. Neyse dur bulacağız. Gel benimle sen de. Benim arkadaş asıl. Buranın ismi Gölevi. Anam ne güzel buralar. Evet, kahvaltımız gelenzi. Bu şey 3 kişilik kahvaltı aldık. 350 idi kişi başı galiba. İşte 3 kişilik aldık, onu 6 kişi bölüştük. Ve yemek yine arttı bir şekilde. Hani şu serpme kahvaltı bir tane ayarı var. Şu kutsal ayar hiçbir zaman tutturulmuyor. Biz 3 kişilik aldık ya, 6 kişi gitsek, 6 kişi kalsak kim bilir ne kadar yemek artacaktı. Yani bunun ayarını Restoranlar Zincirler Birliği yok mu? Bizde <laughs> Türkiye'de biri ayarlasın şunu ya. Ne kadar değişik bir sorun. Her zaman da böyle abi. Tuvaletleri ne iyi. Yani şöyle olması çok kötü. Dişlerimi fırçalarken çok zorlandım. Evet, mescit çek. Mescitleri nasıl? Erkek man. Aa, ibadethane diyor. Acaba Hristiyanlar için yer var mı? Uuu, mescit serin ha. Bak işte Allah'ın işi, mescit o kadar serin ki. Ve burada klima da var ama klima açık değil ve bayağı serin, çok güzel. Halıları kokuyor mu?
Temiz kokuyor mescit halıları da. Güzel mescit, güzel bir mescit. Şimdi Kapriliyim ben. Keşke abi bakın bu proje gerçekten yapılsın. Niye biz erkeklere şey koyulmuyor? Bunu YouTube'a attığım ilk vlog videosunda da söylüyorum. Mahrem bölgelerini kapatabilmeleri için kadınlara mescitte etek falan koyuluyor ya. Aynısının karşılığı neden erkekler mescidinde yok? Aynı şekilde bize ne bileyim şal var. Etek. Ben etek giyerim yine. Şal var. Hani geleneksel düşünceye sahip olan insanlar için hani ben etek giymem falan filan derseler diye şalvar koyulabilir onun için. Ki etek de giyilir bu arada. İrlanda'dakiler erkek adam değil mi? Zaten imamlar da böyle elbise gibi giyiyor yani, böyle uzun, çok güzel. Etek de işte onun yarı hali. Belden aşağı hali. İleride bir gün bu yaygınlaşacak. Bunu ben yapacağım. Biz yanlışlıkla galiba görevlilerin tuvaletine falan gittik çünkü Cemreler bize diyordu tuvalet güzelmiş diye. Şimdi içeride tuvalet varmış, içeriye gideceğim şimdi. <laughs> Tek başıma tuvaleti görmek istiyorum. He tamam ya. Burası güzelmiş. Ama bak buradaki hem şey. Ya burası da otomatik. Otomatik şeye karşıyım. Ama böylelikle belki de daha fazla su tasarrufu oluyordur. Burası arızalı ve yerden tuvalet yok.
Ya niye yerden tuvalet yok?
One eternity later.
Tamam. Yani ortalama
Ortalama 8 veriyorum.
8 veriyoruz değil mi? Lezzete 6 dedik. Mekanın güzelliğine 9 diyoruz. Ortada buluştuk.
Fiyatı da çünkü çok şey değil.
Evet fiyat o zaman 7,5 yapalım.
Biraz yüksek.
Bence 8'e çıkar ya.
Ama böyle bir mekana göre gene iyi yani fiyatlar kötü değil.
İyi mi?
İyi iyi, fiyat iyi.
Evet. Ay işte 8 o yüzden.
O zaman kararımız
Hani belki fiyatı da uygun olsaydı 9 olur.
7,5 8.
7,75.
Efsane değil kahvaltı. Güzel. Kahvaltı. Mesela şöyle, mesela fındık ezmesi güzel değildi ama acukası güzeldi, anladın mı? Hani hepsi güzel olunca efsane oluyor.
Keyifke.
İnsan önceden haber verir.
Hayır zaten karanlık suratınız.
Irkçı.
Hepimiz aynıyız.
Dönüş.
Bir dönüşleniyor şimdi. Ben ayaklarımı suya sokmak istiyorum burada. Ne ayakmış ya, ne ayakmış. Ya bir serinleyeceğim ya. Burada böyle bir şey var. Bunlardan böyle müzik geliyor.
Mahkemeye veriyorum.
Abi müzik çal.
Benim
Dayak yiyeceğiz ha bunun yüzünden.
Gireceğim.
Lan bu sıcak.
Abi o kadar soğuk değil bu arada. Ah.
Soğuk değil zaten direkt.
Arkadaşlar bu arada bunu her influencer yapar gelince ama söylemezler. Asıl Anadolu aktivitesi bu ve ayaklarını sokacağım geldin mi göle. Arkadaşlar bakın buz devrisi.
Şuna bakın. Anam. Alttan gelen müziğe bakın. Şimdi Uno oynayan diyor. Bu bir tane bir yere oturduk. Neresi burası?
Sasa. Aynı renk ve aynı
Sasa masa. Magnolia falan aldık. İyiydi. Magnolia 100 liraydı. Güzeldi. 10 üzerinden kaç?
9,5.
Bence 10.
Hayır.
Oha, o kadar sevdiniz mi?
10, evet kanka bayağı
Gerçekten mi? Bence çok
Bence muhallebisinde biraz un tadı vardı.
iyiydi. Hayır hayır.
Annem daha güzel yapıyor.
Ya <laughs>
Bence hiç yoktu.
Bence abarttınız ya.
bence de annem daha güzel yapıyor.
10 üzerinden 8 falan.
Çilek yediydi ya.
Ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Siz?
Kanka bence hayır hayır bence
Bence de güzel bir sayı.
Tamam, Cemre onayladı, bitti. 10 üzerinden 8 veriyorum.
Bence de 9,5.
İşte onu diyorum zaten.
Hadi ben artı 4 zannettim.
Hayır, 4T'ydi.
Artı 4'ün üstüne aynı renk artı 2 atabiliyorum bir tek.
Hayır, artı 4'ün üstüne her şeyi atabilirsin.
evet artı 4'ün <laughs> artı 4'ün üstü istediğin her bak bunun üstü dedikleri rengi atabiliyorsun ama artı 4'ün
Artı 4. Artı 4'ün üstüne. Biliyorum, artı 4'ün üstüne atılmıyor.
Tamam, devam edebilir miyiz?
Arkadaşlar şuna bak, ağzını kırayım.
Ben attım onu ben.
Tüm deste bende. Allah var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak şurada.
Bana ne?
Bedir'ini seçecektim ben hamburger.
Yeşil atmış. Al sana. Oynayacağım mı?
Kartım yok.
yine
O kadar kartı bir daha olana kadar atıyor, çekiyormuşuz.
biz öyle oynadık
Hayır ya.
Evet.
geçen.
İyi misiniz? O zaman atarım.
Melik
Tamam, var o zaman.
He, at.
Allah, o kurallarına bak arkadaşlar, bu ne?
<laughs> Değil mi? Bence de bu arada.
takipçilerine şikayet ediyor bizi.
<laughs>
Şaka mısın sen?
Atana kadar çekecekmişti.
Bence de bu arada saçma.
Çok saçma.
Ya.
Atama.
Sen de o yüzden al hayatım
Ha bende mi yine?
Oğlum ekrana baksana.
dedi.
Ekrana. Oyuna bak.
Al.
Ne alaka? <laughs>
Oluyor da hani.
Ne yapıyorsun? Bediren'in üstüne attık kart.
Sus lan. Hani böyle oluyor? Daha demin kabul ettiniz.
Hayır etmedik.
Aynı renkti.
Hayır, hiçbir zaman etmedik.
Aynı renkti.
Neyi kabul ediyor?
Al.
Ha, oldu.
Ay tamam, şimdi oldu.
Magnolia'sı lezzetliydi ama suların 30 lira olduğunu duyunca biz çıkıp Cemre ile gidip büfeden su aldık. Şimdi de trene doğru yürüyoruz. Ama beceremiyorsunuz. Hey, düzgün yürüyün. Düzgün yürüyün, estetik. Düzgün. Ya bir düzgün estetik video yapayım ya. Düzgün yürüyün. Aa! Yine korktum. Bu gariban trenimiz, bunda kafeterya yokmuş. Dağların dumanı hiç geçit verme.
Sen yok.
Manzaram. Asıl manzaram.
Nasıl yani? Asıl manzara.
<laughs> Baksana çok güzel buralar. Trenle giderken bu taraf daha güzel yani biz giderken bu taraf dedik. Şu taraf güzel manzarası olan.
Uhu. Senden Mario sesi geldi. Söyle ben. Bas dölülüm. <laughs> Melik Kopuz izleyicisi. Dölülüm. Benden gelmedi. Abonman mısın? O Kocaeli'deki abonmana Mario sesi geliyormuş artık. Dur. Otobüse bindik, gidiyoruz eve.
Sonunda.
Sonunda.
8 oldu ama bayağı iyi oldu.
Pert olduk ya. Ama güzeldi. Öyle. Şimdi evde görüşürüz. O kadar pisim ki hemen banyoya girmek istiyorum. O göl kenarı falan o kadar keyifliydi ki arkadaşlar. O tüm gün orada oturasımız bile geldi hani. Ki böyle şeydik hani. Akşam biletini almamıştık giderken biz şey olduk böyle hani. Acaba çok şey olur muyuz ya hani, bunalır mıyız falan. Aslında aklımızın kaldığı başka kafeler mafeler de var. Zaten o göl kenarı falan full dolu böyle. Yani Sapanca gerçekten değerlendirilebilir böyle. Çok ufak mini tatil böyle. Sabah 11 treniyle gittik. Akşam 6 treniyle döndük ama sanki böyle birkaç günlük tatildeymişiz gibi oldu böyle. Çok güzeldi. Ama taksi çok sıkıntı gerçekten. Biz bir saat taksi bekledik harbi. Onun dışında güzeldi. Öyle yani. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.